Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Bir asker şehit oldu, bir asker yaralandı. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı, Pençe Yıldırım Harekat Bölgesi'nde el yapımı patlayıcının patlaması sonucu bir askerin şehit olduğunu, bir askerin yaralandığını bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Pençe Yıldırım Harekat Bölgesi'nde teröristlerce döşenen el yapımı patlayıcının patlaması sonucu bir askerin şehit olduğu, bir askerin de yaralandığı ve derhal hastaneye sevk edilerek tedavisine başlandığı belirtildi. Açıklamada bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı silah arkadaşımıza acil şifalar dileriz ifadesine yer verildi. Bir asker şehit oldu, bir asker yaralandı. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı, Pençe Yıldırım Harekat Bölgesi'nde el yapımı patlayıcının patlaması sonucu bir askerin şehit olduğunu, bir askerin yaralandığını bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Pençe Yıldırım Harekat Bölgesi'nde teröristlerce döşenen el yapımı patlayıcının patlaması sonucu bir askerin şehit olduğu, bir askerin de yaralandığı ve derhal hastaneye sevk edilerek tedavisine başlandığı belirtildi. Açıklamada bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı silah arkadaşımıza acil şifalar dileriz ifadesine yer verildi.